Evet, hoş geldiniz gençler. En sonki videoda en yakışıklılar listesine bakmıştık. En iyi 100 en yakışıklı erkek diye. Şimdi de en iyi 100 en güzel kadın listesine bakacağız. Bakalım nasılmış abi. 2010 kaç lan? 2016 mı dedi? Ha, ondan itibaren. Emma Watson 2011. Tuhaf bir seçim. Interesting. Okay. 2010 ya Emilia Clarke kanka, bunlar şey ya. İşte o yıl falan popüler oluyor. Sırf o yüzden pat diye koyuyorlar birinciliğe. Who the fuck is this? Nana. Bir de 2 yıl arda arda mı? She kinda bad. Neyse. <laughs> Tzuyu. 2019'da birinci olmuş. Okay. Bak bu iyi seçim işte. Tamam. Hell no. Who the fuck is this amına koyayım? Jasmine kim kanka? Geç. Nancy McDonie. Kötü durmuyor, okay. Asyalı sevdiğimi biliyorsunuz. Bu videoda bayağı övgü gelecek Asyalılara. Şimdiden hazır olun yani. <laughs> Şimdiden söyleyeyim yani. <laughs> Andrea ne? Brillantes. İyi. Hoş. Kötü durmuyor. Şimdi 2025. Ver bakalım baba. Kimmiş bakalım 100. Dua Lipa. Hell no. 100. Yine erkeklerin videosundaki gibi olacak. Belli ki aralarında sıralayacağım sadece. Çünkü 100'e girmiyor tabii ki de. Aya Queen is her middle name. İkinci yılı. Philippines mi lan? Bu ne? Ne bayrağı bu? Bilmiyorum kanka. Ebesinin hörrekesi kadar efekt var suratında. Bu bir. İkincisi gözleri lens. Üçüncüsü burnu çok kalın ve uzun. Hadi uzunluğu geçtim, kalın yani. Tuhaf. Elin Süleyman. <laughs> Elin Süleyman. Alright, 98. Çok maskülen ama ya kanka bu. Çenesi çok maskülen. Koreli Lee Yu Eung. Nasıl söyleniyor bu? <laughs> Yeni katılmış ve 97. olmuş. Okay. Burnun projektili kötüymüş. Okay, kötü değil. Stenberg hiç kötü değil. Gayet iyi bu arada surat. Alright. Ama 196. olmaz bu arada. Hala söylüyorum. Aralarında iyi yani. Margarida Corceiro. Kim bu? Ha, Portekizli. 95. Bakayım suratına. Wow. Okay. I'm impressed baba. Gayet iyi. Okay. Damn, alright. Hayır. Kesinlikle daha iyi değilsin yani bir öncekinden. Dur bir dakika, ismini hatırlayayım. Margarida. Kesinlikle Margarida'dan iyi değilsin. Türk gelmiş. Afra Saraçoğlu. Kankam kötü bir haberim var ya. Vallahi Margarida'dan iyi değilsin yani. Seni buraya koymuşlar ama değilsin yani kanka. Okay, damn. Holy femininity kanka. İnanılmaz feminin. Tian. Aa, bunu söyleyebilen var mı ya? Rica ediyorum. <laughs> Amına koyayım. Herkesi davet ediyorum şunu söylemeye. Okay. Çok feminin ama hala yani bence geçmiyor.
Çok feminen ama. Sabrina yok kanka. Yok. Ya, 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 stop, stop, stop. Yok yok kanka. Yok kanka. Bailu. No. Bak normalde seviyorum Asyalı ama hayır yani. Uzun bir suratı var. Wow, alright. Güzel. İşte bu. İşte bu. Güzel Berta. Tamam, güzel. Bu güzel seçim işte. Tamamdır. Ama ya niye 89 anlamadım. Bu daha yüksek olması lazımdı. Belki cildinden dolayı. Cildi o kadar pürüzsüz değil. Hayır amına koyayım. Hayır kanka. The fuck? Hunter kim bu lan? Ah ulan kaşların olsa. Ah ulan kaşın olsa. Kötü değilsin. Nasolabial fold'u var, bir de maskülen bir çenesi var ama kötü değil. Hiç kötü değil. Hiç kötü değil. Gayet güzel. Yine Portekiz'de çok average kanka bu surat ya. Bu nasıl amına 86 kanka? Nasıl ya? Yani Margarita'yı falan geçemezler abi hala. Margarita hala en iyisi şu anda aralarında. Söyleyeyim. Akira Akbar. Tuhaf bir soyad. Hell no. Nope. Diğer siyahi kız daha iyi bu arada bundan az önceki. Çok kötü eye spacing. Berbat kanka. Geç. Geç. Nasıl kanka 84 bu ya? Margot Robbie. Yüksek olamaz bu kadar. Margarita hala daha iyi Margot Robbie'den. Ama tabii ki de çirkin değil. Kim Chiu. Kankam, kankam çık da güneşi görelim amına. Ya bu nedir kanka? <laughs> Pooja Hedge. Nope. Hayır. Hiçbiri hala Margarita'ya geçemiyor bu arada. Bak hala söylüyorum. Hala söylüyorum. Lafımı geri almak üzereyim. Kötü değil. Hiç kötü değil. Mina. Kötü değil ama geçemez bence hala. Ah işte bu sıçtığın an kanka. İşte bu sıçtığın an kanka yani. 78'i bunu abi. Okay. Hold on now. Güzel. Okay, güzel. Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bir tık asimetrik ve o aynen. Oo, bayağı asimetri varmış lan hatta. Ananı sikeyim. Lafımı geri aldım. Bayağı asimetri var göz bölgesinde. Feminen evet ama çok asimetrik. Hiba Adıl. Bilmiyorum. Bu kadar yüksek değil bence. Ikeda Honoka. Dön bakayım önünü. Yani profilden çok yok abi, çok kötü bu arada. İnanılmaz patlak gözü var. Yok yok, çok kötü. Hatta maksila geriliği var bu arada. Candela Gallo. Wow, gayet iyi. Ama dudaklarında filler var bu arada. Hiç beğenmedim.
Hiç fena değil ama hiç fena değil. Sıla Türk kanka bu kadar yüksek değil ki ama ya. Cık, değil abi. Vallahi değil. Kötü değil ama bu kadar yüksek değilsin be kanka. Vallahi. Çok upper eyelid exposure bir kere. Onu bir söyleyeyim yani. Ah ulan biraz daha iyi olsa göz bölgen anını avradı. Ah ulan biraz daha iyi olsa. Böyle gözaltı falan çok kötü yani. Okay. Nope. Fena değil. Alright. Fena değil. Aa, üst dudağı amına koymuşlar üst dudağının. Kim yaptı bu filler'ı? Çok kötü. Çok kötü. Promising. Bir dakika. Tam yüzü var mı? Tam veriyor mu yüz mesela? Abi tam görmüyorum ki. Sanırım eye separation'da sorunu var bu arada. Yani tam görmüyorum ama. Yani. Bir de lensli mi gözleri lan? Kendi gözü değil herhalde göz rengi. Aa bak bu iyi işte. Okey güzel. İyilere başladık. Güzel. Bu bayağı iyi. Nice. Bu bayağı iyi. Ning Ning. Nasıl söyleniyor? Aa, hayır. Kötü değil. Diğer Pakistani'den daha iyi ama hayır yani. Fena değil. Fazla mı kısa lan suratı? Sanırım biraz fazla kısa. İdealden. Ölçmedim ama. Ama fena değil. Güzel.
Oh my God.
What? Bu ne oğlum? Ya belki de Avrupa'nın en çirkin ülkesi kanka amına koyayım, tamam mı? Kadınları olarak. Ya kanka siktir git ya. Ya bu kim amına koyayım ya kanka? Ay şaka gibi gerçekten oğlum. Lan bizim Türkler daha iyi ondan amına koyayım. Who the fuck is this ya? Bu kim? Yok kanka bu da iyi değil yani. Bilmiyorum, yok lan kötü de değilmiş aslında, bilmiyorum. Çok da kötü değil. Gözlerine baktım da. Bu da kötü değil, alright. Cemre bakayım abi yok artık be. Bir önceki Türk kimdi? Adını hatırlamıyorum. O daha iyi bundan kanka. Nasıl 62 bu ya? Ya abi Allah aşkına. Margarita bunlardan daha iyi yani. Chu. Aa, yani. Göz mesafesi kötü bu arada. Hatta çok kısık gözleri. Yuki? Bilmiyorum. Bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim, bilmiyorum. Okey, diğer Araplara kıyasla bu daha iyi sanırım. Hayat Murad. Tamam. <laughs> Hayat Murad. Tamamdır. Keşke saçı uzun olsa amına koyayım. Kötü değil. Kötü değil. Saçı ama daha uzun olsa daha iyiymiş. Çok çok kötü bir özellik yani kızlar için kısa saç. Ella. Kötü değil. Yok. <laughs> Yok kanka. Yani illa Pakistanlı bir kızı koymak zorundasın değil mi listeye? Koyacaksan düzgünü koy. Daha güzelleri yok mu kanka ya? Japon. Ovada Nana. Yani. İyi herhalde. Okey, bir Türk daha. Dördüncü Türk herhalde ha? Su Burcu Yazgı. Oğlum bu nasıl isim lan? Hayır. İki önceki Türk hala bunlardan daha iyi. Bak adını hatırlamıyorum. Hala daha iyi. Ya kısa saç olmamış be kanka. Kötü değil bu arada ama kısa saç olmamış.
Okey, kötü değil, kötü değil. Hatta en iyi siyahi bu şu an. Şu ana kadarki en iyi siyahi bu şu an. Ciddi anlamda güzel. Güzel, beğendim, güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Okey. Gayet iyi. Abi ben yok galiba Filipinli. Bu Filipin bayrağı değil mi? Ben galiba Filipinlileri çok hoş bulamadım ya. <laughs> Yok yani kanka, listedekilerin hiçbiri güzel değil. Yok, hayır. Hayır. 48 oğlum. Ya düşünebiliyor musun bu arada ya? Bak 4 milyar belki de kadın var amına koyayım. 48. yapmışlar kanka. Şaka gibi. Yok kanka, over project'te çene. Yan profili çok kötü. Jenny Kim. Görmüyoruz ki kanka, bu nasıl bir şey, çenesini görmüyorum. Yok kanka. Aa, 45 olamazsın ya. Senden güzel amına koyayım 30 tane karı geçti şuradan. Hayır. Nope. Nope. Bana öyle mimik yapma, hayır. <laughs> Yani Andrea Botes. Kötü, geç. Alright. Fena değil. Yeji. İyi duruyor Yeji. Bayağı iyi. Galiba en iyi Koreli şu ana kadar ki. Bir ön profilini görsen. Görmedim. Liza Soberano. Abi bak bu daha iyi mesela. Diğer Filipinler kız. Amerikalı ama Filipin kırması daha iyi. Bir de bunun tam tersi vardı az önce sanırım. Ya Amerikalı kırması olan mı ne vardı bir de. Diğerlerinden daha iyi ama kötü yani. Kaş bölgesi kötüymüş. Onu gördüm şimdi. Kaş çok şey değiştiriyor oğlum. Kötü kaşları varmış. Liza Roche. Kötü değil yan profil. Lan göz mesafesi kötü ama galiba. Aa, 38 olamazsın yani hani. No. Tyler, who the fuck is this? Aa, diğer önceki siyahi daha iyi. Net daha iyi bu arada. Bu aa, yok yani. Okey, bu iyi. Oğlum baya perfection amına koyayım kanka, şu cilde bak. Bir Türk de oğlum, kaç Türk var lan? Cemre Baysel. Bu az önceki değil miydi lan? Yok, az önceki de mi Cemre'ydi? Aynı kişi değil değil mi? Kötü değil ama 34 olamazsın. Söylüyorum. Kötü değil. Ama girer bu arada üst sıralarda. Türklerin en iyisi şu anda. Buna bir şey demeyeceğim. Anlamadım. Çok geniş. Ananın hürrekesi kanka. Bu nasıl bir genişlik? Kötü, geç. Bu ne kanka? Az şunları bir azalttır ya şu çeneyi. Kötü değil. Ne? Yok abi, hemen. Filtrumunda sorun var. Bu ülke hangi ülke kanka? Biri bana söylesin ya. Bir tane daha. God damn amına koyayım kanka. Özge Öz. Kanka yakışıklı erkek olmak daha zor. Ne yapalım valla. Normal, yapacak bir şey yok. Upper eye exposure'ı çok fazla. Yok kanka 20. Ya oğlum senden güzel 3 tane Türk kız vardı az önce ya. Sen nasıl 27'sin oğlum? Nasıl oğlum? Diğer üçü daha iyiydi ya. Gayet iyi bu arada. Yani. Holy fuck. Müthiş. Şimdi düşündüm de çok geniş lan çenesi. Bilmiyorum ya, o kadar da yüksek değilmiş harbiden. Bilmiyorum, az önce daha iyi gözükmüştü. Okey. İyi bu arada. Kaç tane oğlum, kaç ülkedensin lan? Nasıl bir kırmalık bu?
Ben atlıyorum gençler. Buna bir şey demeyeceğim abi. Gerçek anlamıyla söylenecek bir şey yok. Yani tamamıyla popülerizme göre yapılmış bir liste yani. Bu kadar berbat bir liste olamaz. Bu kim amına koyayım kanka? Bizim Türkler daha iyi bundan ya. Bu kim oğlum? Abi şaka gibi ya gerçekten. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Lalisa Manobal. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel ama 19. değilsin, onu söyleyeyim. Gayet feminen bir surat. Ciddi anlamda güzel, feminen bir surat. Yok kanka, sıçtığının bir başlangıcı bu. Bu ne abi? Berbat kaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Kötü yüz oranları. Ling Ling. <laughs> Kim bu? Margaret Qualley. Yani 16. olamazsın bu arada da. Neyse. Ben de 15. Çok yüksek. Kur'an çarpsın çok yüksek. Vallahi çok yüksek. 15 olamaz yani. Yok öyle bir şey. Nancy McDonie. İyi bu arada bu. Gayet iyi hem de. Bayağı iyi. Berbat geç. Ya. <laughs> Ya kanka. Ya kanka. Ya oğlum kaç tane güzel geçtik. Hande Erçel güzel bundan amına koyayım ya. Yok amına koyayım. Geç geç. Bu kadar yüksek olamaz. Aa bak bu olur işte, bu kadar yüksek. Aa ikon gel ikon. Dasha Taran. Güzel seçim. Devam et. Rus. Güzel seçim. Gayet güzel seçim. Buna lafım yok. Bu gayet güzel. Tamam. Tamam güzel. İlk onda mı topladılar? Bu da fena değil ama tartışılır yani 9. olur mu diye. Bu da gayet iyi. Oğlum ilk onda valla iyi iş yapmışlar ha. Bir dakika. Fena değil. Gayet iyi. İşte burada sıçtığın an kanka. Bu ne amına? 7. olamazsın kanka. Yürü git yani. Gayet iyi. İtalyan kırması. Gayet iyi. 6. olur mu tartışılır. 6. olamaz bu arada. Neyse. Yok. Diğer siyahi daha iyiydi. Benim bahsettiğim biliyorsun onu. Hangisi olduğunu biliyorsun. O daha iyi her türlü. Ama yok lan. Yok oğlum bu bayağı iyi lan. Bilmiyorum. Yakından görmem lazım. Ön profilini görmüyorum tam. Bu bayağı iyi ama. Gördüğüm kadarıyla. Kim bu? Andre Brillantes. Yani kötü değil. Hiç kötü değil. Ama çenesi çok genişmiş. Onu fark ettim. Az önceki ilk prologda da vardı. Bu kadar çenesinin geniş olduğunu görmemiştim de. İyi yani. İyi iyi. Dördüncü olur mu? Olma ihtimali var ya bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Olma ihtimali var bu arada. Ya dördüncüyü bilmem de ilk onda %100 ilk onda yani bu surat. Çok ciddi söylüyorum. Şaka yapmıyorum yani şu anda. Okey. Üçüncü olması tuhaf. Bu kim? Sidney Siktir git. Amına koyayım. Kanka 2. Ya oğlum. Siktir git kanka. 2 ne amına koyayım. Birinci kim? Yani Bir. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç kızmadım ha bu arada bunun birinci olmasına. <laughs> Vallahi hiç kızmadım. Yalan yok. Okeyim ben buna. En güzel değil bu arada. Hala söylüyorum aralarında. Ciddi anlamda inanılmaz. Ya şu kızı 95'e atmak. Ya abi come on ya. Come on ya kanka. Ayıp lan. Ama yani birinci, yani bu birinci olmaz abi. Daha güzel Asyalı vardı amına. Ama kankam bu kız bence en iyisi bu arada aralarında. Hiç şaka yapmıyorum. Ben yani şu anda söylüyorum. Aralarındaki en iyisi birinci bu kız olmalıydı. Net. Net yani. Benim gözümde birinci budur. Başka kim ne derse desin yani. Dasha Taran en iyisidir yani. Ki zaten Rusya'da kanıtlıyor yani en güzel kızlar olduğunu abi dünyadaki ciddi anlamda kanıtlıyor abi, boşuna değil yani. Yine beğenmedim listeyi. Yani şurada şu kekoyu nerede amına koyayım? Nerede? Heh, şu kekoyu şunu. Şunu ikiye koyan beyninizi öpeyim ben sizin amına koyayım. Beyninizi. Kanka ikiye koydular ya şunu. Amına koyayım arada Zendaya falan gördük yani amına koyayım. Bok gibi liste. Vallahi harcamışlar Daşa'yı kanka. Dağa daşa vurmuşlar, sana kıymışlar kankam yani. Siz ne düşünüyorsunuz gençler? Sizce en iyisi kimdi sıralamada? Ben hala Daşa'yı birinci koyuyorum. Sizce kim birinci olmalıydı bilmiyorum yani. Ya bu karı kim kanka ya? Amına koyayım geç ya. O 23'e koymuşlar ya. O değil de Asyalılar falan bayağı iyiymiş ya videoda amına koyayım kanka. Mesela şu da iyi. Yuki. Mesela bu niye birinci değil amına koyayım anladın mı? Bu daha iyi bu arada. Şu anki birinciden. Bence bu daha iyi. Şaka yok. Yani evet, video bu kadardı. Dediğim gibi ne düşünüyorsanız yazın arkadaşlar. Yine beğenmedim listeyi. Popüler kültürün oylaması olmuş amına kodumun listesi. Diyecek bir şey yok ciddi anlamda. Üzücü. Bay bay gençler.